PKK terör örgütü tarafından ormanların yakılmasının ardından Türkiye yangınları söndürmek için seferber olurken, Azerbaycan'dan da Türkiye'nin bu mücadelesine destek geldi. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı'na bağlı ekiplerin ilk grubu, orman yangınlarıyla mücadeleye destek için Türkiye'ye geldi. Bakü Haydar Aliyev Havaalanından uçakla Dalaman Havalimanı'na gelen 100 kişilik grubu Dalaman Kaymakamı Ali Güldoğan, Dalaman Belediye Başkanı Muhammed Karakuş ve yetkililer karşıladı. Havalimanında pasaport işlemleri tamamlanan Azerbaycanlı ekipler kendilerine tahsis edilen otobüslerle Muğla'nın Kötekli mahallesindeki kalacakları yere uğurlandı. Ekip sorumlusu Hudiyev Rıza, Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in onayıyla 100 kişilik ekibin yangın söndürme çalışmalarına destek vermek üzere Türkiye'ye geldiğini söyledi. Azerbaycan'ın her zaman Türkiye'nin yanında olduğunu dile getiren Rıza, önce genel bir çalışma ve koordinasyonla neler yapabileceğimizi planlayacağız. Biz canımızla, kanımızla her zaman Türkiye'nin zor gününde yanındayız. Ne zaman bize ihtiyaç olursa her zaman kardeş Türkiye'nin yanında olacağız. Birlikteliğimizi göstereceğiz, dedi. Türkiye'de yaşana yangınlar nedeniyle Azerbaycan halkı da Türkiye'ye destek mesajları yolladı. Sosyal medyada Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerini ileten Azerbaycan halkı, kendilerinin de yardım için Türkiye'ye getirilmelerini istedi. yanığın məsələsi bizi çox üzdü, çox çətindir. Yəni biz bunu eşidəndə televiziyada da görmüşük biz onu. Yenə də onlara, e, necə deyirlər, Allah köməklər olsun. Sosial şəbəkələrdə hər birimiz paylaşma eləmişik, təkman yoxdur. Yəni demək olar Azərbaycan yarısı, yarısından çox paylaşım eləyib. Ehtiyac olarsa hər bir vətəndaş kimi biz də bir türkük, türk qanı axır, gedərik könüllü ən yardım eləyirik. Sosial şəbəkələrdə, WhatsApp-da, Instagram-da, Facebook-da paylaşım eləmişik ki, dünya bundan xəbər tutsun. Zaman yanlarındayız. Onlar bizim qardaşlarımızdır. Bizim çətin anlarımıza yanımızda olublar. Biz də yan onların çətin anlarında yanınızda olmaq hazırıq. Türkiyə bizim qardaş ölkəmizdir. Hər an, hər zaman bacardığımız qədər maddi mələvi dəstəyi hazırıq çətin zamanlarında biz də Türkiyə xalqının ə, həm Azərbaycan xalqı olaraq, ə, həm də Azərbaycan dövləti olaraq ə, yanında olacağıq. Və biz könüllər olaraq müxtəlif dəstəy aksiyalarında iştirak edə bilərik Türkiyəyə dəstək olaraq. Biz könüllər olaraq bu gün belə Türkiyəyə yol almağa hazırıq. Başlama mənim olmalı bütün Azərbaycan gəncləri adından Türkiyəyə bunu deyə bilərəm və əmin olsunlar ki, biz özümüz hələ hazırdaq sosial şəbəkələrdə olduq aktiv şəkildə bunu Bütün dünyaya, neinki özümüzde bütün dünyaya çatdırmağa çalışıyoruz. Bundan alavede yani özümüz e, her bir şekilde ister menevi isterse de lazım geldiği de bir başa oraya gidip herhangi bir temennasız bir şekilde, hansı bir yardımla, bir aksiyada canı gölüne şişe kelemeye tam şekilde hazırız. Türkiye'de eğitim gören Kazakistanlı öğrenciler de yangınla mücadeleye destek verdi. Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekul, Kazakistanlı öğrenciler Antalya'da yardım ellerini uzattı onlar yük arabalarıyla gelen yardımları indirmekte ve mağdurlar dağıtmaktadırlar dedi. Kazakistanlı öğrenci Ereyan, en azından bu kadar da olsa yardım edebildiğimize mutluyuz dedi.